Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, inşaat sektöründe bir gecede bir kalem değişikliğiyle oluşan ölçüsüz rantlara dikkat çekti. Babacan, 5. Uluslararası İstanbul Finans Zirvesi'nin sabah oturumunda soruları yanıtlarken, inşaat sektörünü destekledikleri ve önemli bir sektör olduğunu belirterek, hatta gelişmiş ülkelerde bile milli gelirin %8'i inşaat sektöründen gelir dedi. Babacan, inşaat sektörünün düzenleme ve denetleme içinde çalışması gerektiğine dikkat çekti.
Şimdi kredi derecelendirme kuruluşları biliyorsunuz bu son krizde ciddi ölçüde kredibilite kaybına uğradılar. 3A notu verdikleri finansal enstrümanlar bir gecede değerini sıfırladı. Çok yüksek kredi notu verdikleri ülkeler iflas etti. Tam tersine kredi notunu düşük verdikleri ülkeler sapasağlam bu krizi yönettiler. Ve artık yatırımcılar da eskisi kadar kredi derecelendirme kuruluşlarının verdikleri nota itibar etmiyorlar. Ancak bazı fonlar kendi iç işleyişleri gereği ve kendi iç kuralları gereği yatırım yapabilecekleri ülkeleri ya da enstrümanları seçerken kredi notunu da dikkate alarak bunu yapıyorlar. Dolayısıyla bu gerçeği de hala önümüzde görüyoruz. Bizim için önümüzdeki dönemde önemli olan bu kuruluşların Türkiye'yi objektif bir şekilde değerlendirmeleri, Türkiye'nin ekonomik gerçeklerini ve siyasi gerçeklerini daha yakından izlemeleri ve Türkiye'nin ekonomisinin ve siyasetinin nabzını burada yerinde tutabilmeleri. Çoğu zaman görüyoruz ki bu kuruluşlar böyle yılda birkaç defa yaptıkları Türkiye ziyaretleriyle ve 2-3 kişilik ekiple Türkiye'nin nabzını tutmaya çalışıyorlar. Öte yandan Türkiye'ye milyarlarca dolar yatırım yapan çok sayıda yatırımcı var. Reel sektöre yatırım yapanlar, finans sektörüne, finansal enstrümanlara yatırım yapanlar. Büyük çapta yatırım yapanların zaten çoğunun kendi değerlendirme ekipleri var. O 2-3 kişilik bir kredi değerlendirme kuruluşunun ekibi var, belki çalışma yapıyor ama diğerleri geliyor 10 kişi araziye. Yüzlerce kişiyle görüşüyorlar. İyice derinlemesine ülkeyi kavruyorlar, anlıyorlar. Ondan sonra yatırım kararlarını veriyorlar. Dolayısıyla bizim bu kuruluşlardan beklentimiz Türkiye'yi daha iyi anlamaları, daha yakından tanımaları, daha geniş ekiplerle ve daha derinlemesine analizlerle Türkiye'nin gerçeklerini öğrenip kredi notlarını vermeleri ve ona göre yatırımcılara bu bilgileri ulaştırmaları. Dolayısıyla önemli olan burada şudur. Kaç tane yatırımcıdan ben duydum bizzat Türkiye hak ettiği kredi notunu bu kuruluşlardan maalesef alamıyor. Bu kuruluşlar Türkiye'nin hakkını teslim etmiyor. Bugün 100 yatırımcıya sorun 70'inden 80'inden bu cevabı alırsınız. Zaten fiilen yatırım yapıyor olmaları bunu gösteriyor. Türkiye'nin yatırım yapılabilir notu, yani investment grade dediğimiz yatırım notu daha yeni bir gelişme. O olmadan önce de Türkiye'ye yatırımcılar geliyordu. Yani bu kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'yi investment grade olarak belirlemeden, o kredi notunu vermeden de yine Türkiye'ye yatırımcı geliyordu. Bu yatırımcılar Türkiye'nin notu yok ben gelmem demiyordu. Ama şu önemli, Türkiye'nin yatırım yapılabilir bir ülke notunu alması, investment grade oluşu kuşkusuz Türkiye'ye kazandırır. Türkiye'ye bugüne kadar uzak duran bazı ilave yatırımcıların da gelmesini sağlar. Bu da bir gerçek, bunu da dikkate almamız lazım. Dolayısıyla bu kuruluşlarla daha yakın iletişim ama onların Türkiye'yi daha iyi anlamak için özel bir çaba içerisinde olmaları bu tabloyu daha düzeltebilir diye düşünüyorum.
Peki Sayın Bakanım, son sorumuz bankacılık sektörüyle ilgili olarak. Siz demin bahsettiniz biraz önce Türkiye'nin bu büyümeden, bu sıkıntılı süreçten çıkarken birçok rakibini geride bıraktığını. Sizin için her sektör mutlaka aynı önem içerisindedir ama bankacılık sektörünü de yakından takip ettiğiniz ve buradaki reformların birçoğunda imzanızın olduğunu biliyorum. Mesela şu an Türkiye bankacılık sektöründe ortalama sermaye yeterlilik rasyosu devlet bankalarında 15.95'lerde, özel bankalarda 15.30'larda, katılım bankalarında 15'lerde. Keza gene sorunlu kredi oranları da Avrupa ile karşılaştığında oldukça düşük her sektörde. Dolayısıyla bankacılık sektörü analistler tarafından bakıldığında, yatırımcı tarafından bakıldığında bir sıkıntı göstermiyor. En azından biz kendi yayınlarımızda böyle bir şey almadık ama genel olarak bankacılık sektörü üzerinde mesela Fitch'in bir yakınlarda yapmış olduğu bu uyarı var. Çok fazla borçlanıyorlar eğer yurt dışına işler terse dönerse şeklinde. Özelde de dün itibariyle gene Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip Erdoğan'ın Bank Asya ile sorumluluk BDDK'ya aittir, bankacılığın kendine has kuralları var ifadesi. Bugün de Başbakan Sayın Ahmet Davutoğlu'nun bankacılık sektörü dayanıklıdır, Türkiye bir hukuk devletidir. Sektöre yönelik riskleri değerlendirmek BDDK'nın görevidir. Bank Asya dahil hangi banka olsa da BDDK bunları denetler şeklinde açıklamaları var. Hem özelde hem genelde bir sektörü değerlendirir misiniz efendim?
Şimdi öncelikle şunu tabii iyi görmek lazım. Basel kriterlerine göre sermaye yeterlilik rasyosu gerekli rasyo %8'dir.
Evet.
Son krizde Avrupa Birliği daha yeni bunu 9 yaptı. Halbuki biz kriz öncesinde, 2008-2009 krizi öncesinde %8'lik kanuni gerekli fiilen %12 olarak uygulamaya başladık. Ve hiçbir banka %12'nin altında olamaz dedik. Ve gerçekten de bugün geldiğimiz noktada bahsettiğiniz gibi sektörün ortalamasına baktığımızda %15-16 arası bir rakam görüyoruz. Bu hafta hafta değişiyor ama mertebe o. Dolayısıyla bu dünya standartlarına göre çok çok yüksek bir sermaye yeterlilik oranı ve çok kuvvetli bir bünyeyi işaret ediyor sektörün tamamıyla alakalı. Ama şu da var ki banka bazında takip ve denetleme görevi de BDDK'nın. Merkez Bankamızın da kuşkusuz görevleri var. Onların da baktığı spesifik konular var. Ama burada ana oyuncu, temel oyuncu BDDK'dır. BDDK da Bankacılık Kanunu'na göre hareket eder ve Bankacılık Kanunu'ndaki maddeler de çok açıktır. Ve bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da BDDK kurallar içerisinde banka banka ne gerekiyorsa bunu kuşkusuz yapacaktır.
Herhangi bir bankayla ilgili hangi adımın atılıp hangi adımın atılmayacağı kararı da yine BDDK'nın bağımsızca vereceği bir karardır. Ama şunu da belki söylemekte fayda var. Bankacılıkla ilgili böyle kaynağı belirsiz, nereden geldiği belirsiz bazen bilgiler ortalıkta dolaşabilir. Bunların önemli bir kısmı da kasıtlıdır. Bunu biz gezi olaylarında da yaşadık. Gezi olayları döneminde de böyle yalan yanlış bir sürü bilgiler ortaya saçıldı. Dolayısıyla bugünlerde de böyle yalan yanlış bir sürü bilgiler ortaya saçılabilir. Bankacılıkla ilgili bütün bilgileri yetkili, ilgili kişilerden ya da kurumlardan almak gerekir. BDDK da zaten bir şey söyleyecekse herhangi bir bankayla alakalı bunu ya başkan çıkar söyler ya web sitesinde bir duyuru olarak söyler. Dolayısıyla bu sektörle ilgili söylentiler, şunlar bunlar da tamamen dikkate alınmaması gereken ve önem verilmemesi gereken hususlardır. Yani ortalamada %15-16 gibi sermaye yeterlilik rasyosu tutturulmuş bir sektör, bütün dünya tarafından tescil edilmiş, sağlamlığı tescil edilmiş bir bankacılık sektörümüz söz konusudur. Bankacılık sektörümüzün yurt dışından sağladığı krediler kuşkusuz önemli. Çünkü bizim zaten cari açığımız var ve bunu yurt dışı finansmanla ve özel sektörün finansmanıyla karşılıyoruz dediğimizde bu özel sektörün finansmanının içerisinde bankalarımız da yurt dışından sağladığı krediler var. Ama önümüzdeki dönemde Avrupa Merkez Bankası'nın genişlemeci bir politika izleyeceğini ve bankalarımızın da ağırlıklı olarak Avrupa'dan finansman sağladığını düşündüğümüzde bu konudaki risklerin de biz çok minimal riskler olduğunu açıkçası düşünüyoruz. Kaldı ki cari açığı düşürmek yolunda atmış olduğumuz adımlar ve aldığımız sonuçlar Türkiye'nin dış finansmana olan ihtiyacını da aynı oranda düşürüyor, azaltıyor. Cari açık geçen sene %8'e yaklaşıyordu. Bu sene herhalde %6 ya da %6'nın biraz altında bitireceğiz. Bu ne demek? Milli gelirimizin %2'si kadar daha az finansmana ihtiyacımız olacak demek. Dolayısıyla bankalarımızda yurt dışından finansman ihtiyacı %8'lik cari açığa göre bu yıl nispeten daha düşük olacak demek. Göreli olarak, mukayeseli olarak söylüyorum. Dolayısıyla bütün bunlar tartışılır edilir ama hiç kimse merak etmesin ki biz bunları zaten o kuruluşlardan çok önce, aylar önce, yıllar önce hep görüyoruz, izliyoruz ve gerekli adımları da zaten gerektiği zaman atıyoruz. Dolayısıyla burada herhangi bir endişelenecek tablo yok. Bütün dünya tarafından tescil edilmiş sağlam bir bankacılık sektörümüz söz konusu. Ama dediğim gibi yani nokta atış tek bir bankayla alakalı konularda BDDK yetkilidir. Her türlü yetkisi vardır. Kurallar içerisinde de gerektiği zaman gereken adımı BDDK gözünü kırpmadan atar.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz cevaplar için. Efendim biz bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Size iyi konferanslar diliyoruz. İyi günler.
Sayın Ali Babacan'a ve Cüneyt Başaran'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Bakanım.